Elazığ'da on beş yıl önce kendi evinde halı yıkayarak sektöre giren beş çocuk annesi Gönül Eker, işini büyüterek otuz kişiye istihdam sağladı. kırk sekiz yaşındaki Eker'in hikayesi kadınlara ilham kaynağı oluyor. Ev hanımı olan ve ilk başlarda kendi evinde akrabalarının halılarını yıkamaya başlayan Eker, daha sonra bir işletme açma kararı alarak iki bin yedi yılında sektöre adım attı. Eker zamanla müşteri potansiyelinin artmasıyla büyük bir yıkama fabrikası açmaya karar verdi. Özellikle toplumda erkeklerin yapabileceği ve fiziki güç gerektiren bir iş kolunda büyük bir başarı örneği sergileyerek kendi işinin patronu olan Eker, şimdi otuz kişiye iş olanağı sağlıyor.
Öncelerde evde halı yıkıyordum. Kendi evimde kendi halılarımı. Sonra baktım ki dedim ben bir iş yeri açayım. Ee, önce küçük başladım. Sonra büyüttüm. Şu anda e, yirmi beş otuz kişiye yakın e, çalışanımız var. Beraber çalışıyoruz. Çocuklarım da çalışıyorlar.